Şener Bey, bu alet ne Allah aşkına?
Ses kayıt cihazı.
Ha, sesleri kaydeden cihaz yani.
Vallahi bravo. <laughs> Ben sana ses kayıt cihazı dedim. Sen sesleri kaydettiğini bir anda anlayıverdin. Süper zekasın.
Sağ olun Şener Bey. Aslında ilk bakışta ben bunu bir yalan makinesi sandıydım, biliyor musunuz?
Yalan makinesi mi?
Ha, hani filmlerde oluyor ya. Böyle adamları bağlıyorlar, sorular soruyorlar. Yalan söylerse şiv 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 şiv. Alarm ötüyor o.
Saçmalama oğlum. Onunla bunun ne alakası var? Aslında olabilir biliyor musun?
Evet, olabilir Şener Bey.
Bunu yalan makinesine çevirip yutturabiliriz.
Evet, yutturabiliriz.
Süper bir fikrim geldi Necati.
Bravo Şener Bey.
Benimle aynı şeyi sen de düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum.
Düşünsen şaşırırdım zaten. Şimdi benim Layla'yı istemeye gelen o eşek sıpası var ya.
Verin bir silah, gidip vurayım hemen.
Saçmalama oğlum. Töre dizisi mi bu?
Çok haklısınız Şener Bey, o tip diziler pek tutmuyor zaten.
Layla ve anası hazır burada yokken o eşek sıpasını buraya çağırtalım. Getirip yalan makinesine bir güzel oturtturalım. Anasından emdiği süt burnundan gelsin. Onu zortlatalım, korkutalım, kaçıralım. Bir daha da Layla'yı istemeye cesaret edemesin.
Helal Şener Bey. Hatta yürüyün be. Kim tutar sizi? Yalnız bir problem var Şener Bey.
Ne?
E bu bir yalan makinesi değil, ses kayıt cihazı.
Allah'ım, Allah'ım neden böyle süper zeka kötü adamların yanına geri zekalı bir yalaka verirsin?
E, nerede çıkaracağız ayakkabıları da?
Hatice Sultan teyzeciğim çıkarmayın, öylece girin.
Aa, hiç olur mu? Çıkarmak lazım, mutfaktır burası. Temiz olmalı. Yemek pişiriliyor burada da. Şş, Osman Kaptan, hiç çıkarsana ayakkabıları.
Niye çıkarayım? Kızcağız değil ki çıkarmayın.
E ben de diyorum ki çıkarın. Ha, kızı mı dinleyeceksin, beni mi dinleyeceksin da?
Hey kurban olduğum Allah'ım. Keşke yıllar önce anamı dinleseydim de şimdi başkasıyla mesut, mutlu bir adam olsaydım.
E canım öylece girin. Yerler sizden önemli mi? Hem benim yanımda çalışan Çinli bir yamağım var. O siz gittikten sonra yerleri siler süpürür, hadi.
Ee, ya.
Ya ben Çinli yamak değilim. Japon şef aşçısıyım.
Bu da Hatice Sultan teyzeciğim Allah tarafından tahtaları eksik doğmuş deli gibi bir şey.
Deli midir?
Deli deli.
Aa!
Buyurun buyurun girin girin.
Anacığım, babacığım siz niye geldiniz ya? Ne işiniz vardı sizin burada?
Kızım bizi sabah kahvesine davet etmiştir.
Kızın sizi sabah kahvesine mi davet etti?
Evet, kızı olarak ben onlara dün telefon açıp sabah kahvesine davet ettim. Yani telefonda nereden buldun diye soracak olursan balık faturalarının üstünden buldum numarayı. Eh, insan böyle akıllı, zeki ve de tuttuğunu koparan bir genç kız olunca hayat böyle oluyor işte. İnşallah bana kızmamışsındır Şenolcuğum.
Şenolcuğum?
Evet, hatta ben sana kısaca Şeno demek istiyorum.
Şeno.
Şenol?
Evet, Şeno.
Ben kısaca kendime Şenol Kaptan denmesini tercih ediyorum. Sizden de rica ediyorum. Hadise Hanım.
Gel.
Babacığım, hadi anamı anlıyorum. Hayatı boyunca benim hayatımı mahvetmek üzere kurmuştur hayatını. Sen niye onun peşine takılıp geliyorsun?
Ula kut kafalı.
He.
Anan dedi ki sabah çayının yanına börek çörek iyi olur dedi.
He.
Dayanamadım, takıldım peşine. Şş, ha bak uşağım.
Hmm.
Ben senin yanındayım. Yürü.
Farkındayım. Allah senden razı olsun papacığım.
Sen nereye?
Siz nereye, ben oraya şeklinde atılıyoruz ya görevden göreve Şener Bey. O maksatla ben de gireyim dedim.
Oğlum sen kapının dışında bekleyeceksin. Layla ya da Zümrüt Hanım gelirken haber vermek maksadıyla üç kez kapıya vuracaksın.
Tamam, üç kez vuracağım.
Evet.
Arada iki kez vurursam bu rahat olabilirsiniz, kimse gelmiyor demek olsun mu Şener Bey?
Gel, gel. Hadi bakalım eşek sıpası. Şimdi oltaya gelme zamanı.
İşte böyle doktor bey. Enteresan marka bir babamız var bizim.
Ay yok yok yok. Enteresan az bir kelime doktor bey. Bizim böyle daha çok türünün son örneği bir babaya sahibiz. Kendisi üçüncü tür gibi bir şey.
Üçüncü tür mü?
Uzaylı uzaylı.
Aa Layla, ne kadar ayıp. Baban hakkında böyle konuşma. Kısaca hiç yontulmamış bir odundur kendisi.
Anne, yani gerçekten sen çok harika konuşuyorsun babamla ilgili. Şu anda eğer duyuyorsa kulakları çınlıyordur.
O benim kocam. İstediğimi söylerim.
Ee, hanımlar, hanımlar, ben nasıl yardımcı olabilirim peki size?
İşte doktor bey, biz sizden babamı böyle daha mantıklı, daha böyle ne bileyim sağduyu sahibi, daha olgun bir erkek haline dönüştürmenizi rica edecektik.
Sizin müstakbel evliliğiniz ve babanızın buna izin vermemesi konusunda yani.
Doktor bey, e, elinizdeymişken kendisini hemen hemen her konuda normal bir adam haline getirirseniz çok seviniriz doktor bey. E, yoksa yakında aşırı dayaktan aptal olacak garibim.
Hadi bismillah. Aha! Sazan oltaya geldi. Ne yazmış bakalım. Nasılsın aşkım? Hiç kimse benim kızıma aşkım diyemez ulan. İyiyim aşkım aşkım. Sen nasılsın? Ha ha ha. Aynı baban gibi söyledin. Sen yakında göreceksin babayı. <laughs> Ya öyle oldu gerçekten. İyi ki baban dedin de hatırlattın. Babam seninle tekrar görüşmek istiyor. Aşkım. Görüşmek mi istiyor? Evet. Babam seni daha yakından tanımak istiyormuş. Aşkım. Sana bu amaçla bazı testler yapacağını söyledi. Testler mi? Ne testi ya? Bana da söylemedi ne olduğunu. Ama testleri başarıyla e, geçersen e, beni sana vereceğini söyledi. Aşkım. Ne oldu? Hoşuna mı gitti eşek sıpası? Tamam, kabul. Baban ne zaman müsaitmiş? Güzel, yemi de yuttu sazanım. <laughs> Şimdi oltayı çekme zamanı. Hemen şimdi gelirsen çok iyi olur aşkım. Ne oldu koçum? Yemedi galiba. On dakikaya çıkıyorum evden. En geç yarım saat sonra oradayım. Geleceğin varsa göreceğin de var. Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.